Bak sana ne yapacağım abi. Rüyaymış. Keşke gerçek olsaydı. Dedemin içtiği sudan herkes içseydi. Ne güzel olurdu.
Ne ne güzel olurdu.
Hiç. Sana söyleyemem. Söz verdim.
Ceren uyuyor mu?
Evet.
Çilek, üstüne bir şeyler giy lütfen, içeri gelir misin? Seninle konuşmam lazım kızım.
Tamam.
Sakin ol anne.
Çalışıyorum.
Hadi ben hazırım hayatım. Çıkalım.
E, daha baban gelmedi Yavuz.
Aa doğru ya. Onun da bizimle geleceğini unutmuşum. Ne haber aslanı oğlum?
Bak anne, bana yine oğlum dedi.
Yavuz.
Ne var Eda? Ya oğlum diye sevemez miyim yani?
Ya kız olursa?
Oğlum olacak. Adı da Kendal Asrın olacak.
Ya kız olursa diyorum. O zaman sen bu bebeği sevmeyecek misin?
Aa, tabii ki de seveceğim. Hem neden öyle düşündün?
Sürekli bir oğlumuz olacakmış gibi konuşuyorsun. Eğer karnımdaki bebek bir kız çocuğuysa buna fena halde bozuluyordur, haberin olsun.
Affedersin. Ama sen benim hislerime güvenebilirsin hayatım. Oğlumuz olacak. Hem sonrakinde kız yaparız. Heh, babam geldi. Hadi çıkalım.
Ay kafayı yiyeceğim, hiçbir şey değişmemiş. Faniler fani, periler peri.
Dudu, bence sen bu işi beceremedin.
Öyle olsa Kendal niye uçsun?
Bak onu bilemeyeceğim işte.
Bak gene hıçkırdın.
Ay niye taktın benim hıçkırığıma sen?
<laughs> Söylersen bana deli dersin.
Söylesen de söylemesen de delisin.
Sus, şimdi seninle uğraşamam. Betüşlerin evine bakayım. Orada da hiçbir şey değişmemişse sihiri yeniden gözden geçirmek lazım.
Ne oldu anne?
Çilek, lütfen bana dün olanları anlatır mısın?
Neyi?
Hani ben dün mutfakta bulaşık yıkıyordum. Sonra sen bana yardım etmek istedin. Sonra da anneciğim ama bütün sihirlerim sende dedin. Bu ne demekti?
Hatırlamadık ki ikimiz de.
Bu da nesi?
E, bilmem.
Çilek, içimden bir ses bütün olanları hatırlıyorsun ama bana söylemiyorsun diyor. Dün sen beni üzecek bir şey yaptın değil mi? Ben de bu yüzden senin sihirlerini geri aldım. Peki ama kim bana sihirle bütün olanları unutturdu? Ya nasıl oluyor da ben hiçbir şey hatırlamıyorum?
Hayret, Çileğin sihirleri yok. Ben yapmadım. E Perihan da yapmaz. Kim yaptı o zaman? Tabii ya, Cem'le Ceren'dir.
Vallahi onu bunu bilmem ama Çilek bir konuşursa benim sonum olur. E, neyse neyse, dur bir dinleyelim bakalım neler oluyor orada.
Aa, sana ne oldu? Sen niye heyecanlandın böyle?
E, hiç canım, öylesine ne olacak ki?
Çilek lütfen artık bana bir şey söyler misin kızım?
Söyleyemem anne.
Böyle bir şeyler saklamaya devam edersen annenin sana olan güveni sarsılacak. Sonra küseceğiz ve hiç konuşmayacağız.
Ama dedeme söz verdim.
Dedene mi?
Sana mı?
Benimle hiç ilgisi yok.
Taci!
Eyvah!
Peki anlatıyorum anne. Dün ben banyodayken dedem geldi.
Baba?
Merhaba.
Taci! Olamaz!
Baba sen nasıl oldu da buraya böyle...
Taci?
Anne?
Kızım?
Dudu.
Biri bana söyler mi? Burada neler oluyor?
Hayır, herkes donsun. Yakalanırsam mahvolacağım. Benden sihirlerimi geri alacaklar. Bunu istemiyorum ben, istemiyorum. Ay, ne yapacağım şimdi? Aha, buldum. Peri kitabı. Gel bakalım peri kitabı, bana yardım et.
Dudu? Taceddin. Aa, Taceddin, Dudu! Dudu! Aa! Taci, nerede bunlar? Bunların ikisi birden şatoyu bırakıp hayatta bir yere gitmez. Aa, nerede bunlar? Aa! Aa, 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 bu ne manzara böyle? Taci,
Ay, sen de nereden çıktın?
neler oluyor burada?
Ee,
Bu ne hal?
Perihan, şey...
Aa, bütün periler donmuş, bir tek sen normalsin. Dünya tersine mi döndü ne?
Bilmem ki, hık mık...
Bu, bu kitap ne arıyor senin önünde?
Bilmiyorum, ne bileyim. Eyvah.
Periler aşkına.
Perihan, ne olur hiçbir şeyi düzeltme. Böyle kalayım. Yaptığım bütün sihirler böyle kalsın. Ne olur.
Ay mübarek sünger gibi yiyorum yiyorum hiçbir şey anlamıyorum ha.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.